Ne kadar kolay hüküm veriyoruz. Her şeye caiz veya caiz değil diyebiliyoruz. Birisi çıkıyor, şunu yapmayan kafir olur diyor. Öbürü çıkıyor, şunu yapan kafir olur diyor. Gerçekten birisi hakkında veya yaptığı iş hakkında böyle bir hüküm vermek bu kadar kolay mı? Ve bu bizim görevimiz mi? Resulullah diyor ki, kim bir adamı ey kafir diye çağırır veya ona ey Allah'ın düşmanı derse, o adam da böyle değilse bu söz söyleyenin kendisine döner diyor. Bakın hüküm vermiyor, sadece birisini ey kafir diye çağırıyor. Ve diyor ki ona kafir dediğin için eğer o kafir değilse bu söz dönür dolaşıp sana gelir. Böyle bir risk alınır mı sizce? Akıl kârı değil. Ki birisine kafir deyince elimize ne geçmiş oluyor? Hazreti Üsame bir savaşta birisiyle birebir çarpışıyor ve artık adamı öldürme noktasına geliyor. Tam kılıcı vuracak, adamı öldürecek, adam la ilahe illallah diyor. Hazreti Üsame onun bu sözü ölüm korkusuyla söylediğini düşünüyor ve durmayıp adamı öldürüyor. Medine'ye döndüğünde Resulullah'a olayı anlatıyorlar. Resulullah Üsame'ye şöyle diyor. Akateltehu ba'dema kâle la ilahe illallah. Sen onu la ilahe illallah dedikten sonra mı öldürdün? Hazreti Üsame hemen açıklama yapıyor. Ama o adam o anki durumundan dolayı ölüm korkusuyla o sözü söyledi diyor. Resulullah açıklamaya rağmen tekrar Akateltehu ba'dema kâle la ilahe illallah. Sen onu la ilahe illallah dedikten sonra mı öldürdün? Bunu üçüncü kez tekrarladıktan sonra şöyle dedi. Efela şakakte an kalbi. Sen onun kalbini yardın mı? Kalben söyleyip söylemediğine baktın mı dedi. Nisa doksan dördüncü ayet-i kerimede de Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا. Size selam verene sen mümin değilsin demeyin. Yani bu kadar hassas bir konuyken biz nasıl hala kalkıp bu kadar kolay hüküm verebiliyoruz? Rabbim bizleri ıslah etsin ve yolundan ayırmasın.